Evet, ne yapıyoruz şu an biz? Ne yapıyorsun?
Oyun.
Pasta mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ay, aba.
Ay, araba mı yapacaksın? Ne bu? Oyun hamuru mu?
On. Amuru udodo on.
Oyun.
Dudu.
Oyun hamuru oldu mu peki şu an araba? Oo, kalıpla yapıyor arabayı Çınar. Yap bakalım.
Ba.
Vay, bir de göster. Göster bakalım.
Anneme dudu.
Bana bana gösterir misin?
Da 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 bete.
Aa, bu tekerlekleri galiba.
Ba.
Nerede hani, göster bakayım, getir buraya bir.
Ba.
Vay.
Burada. Burada. Burada.
Burada.
Başı. Dede. One, two, three.
Tekerlekleri. One, two, three.
Başı. One, two, three, one. Başı.
Peki bu renk ne?
Dede.
Hangi renk bu?
Dun dun dun.
Turuncu. Peki şimdi ne yapıyorsun? Pasta mı yapıyorsun? <gasps> Aa, Çınar buna ne olmuş? Nasıl pasta olmuş bu? Yap bakalım bir gel. Gel hadi. Gel.
Ba. Bozucu.
Bozuldu. Kim bozdu?
Ben.
Hadi bir yap bakalım bir güzelce bir daha.
Ba. Abu bu.
Evet. Gel bakalım. Burada değil. Burada yapabilir misin? Yoğur bakalım bir hamuru. Vay be. Evet. Nasıl yoğuruyorsun Çınar? Oo, işi biliyorsun sen. Ustasın galiba. Vay.
Nene amuna.
Hamuru evet. Çok güzel yapıyorsun ama.
Ati udum.
Piç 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 ne demek?
Ba. Hadi.
Güzelce yoğur, güzelce yoğur.
Ati ati udum.
Güzelce yoğur hamuru, arabamızı yapalım, olur mu?
Adam. Yo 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 yo.
Evet, yap bakalım hadi. Bitti mi?
Ay bebeğimiz.
Hmm, bitmedi. Tamam o zaman bakalım hadi. Çok güzel oldu Çınar.
Evet. Aba dedim ben.
Oo, araba da çok güzel oldu. Hangi renkti bu? Hangi renkti babacığım?
No no.
Hı, turuncu.
Ba.
Evet.